Tabii aslında öncelikle e, futboldan daha çok vatanımız ve milletimizle ilgili özellikle şehit düşen kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar, Türk milletinin de başı sağ olsun. Biz gönlümüzde bayraklarımızı yarıya indirdik, yas yaşıyoruz hep beraber. Ama bununla birlikte de yüreğimizde bayrağımızı ters astık. Bu vatan millet uğruna hep beraber Allah'ın izniyle ne gerekiyorsa e, yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi yok. Çünkü Türk milleti kahramandır. Kanında da bu vardır. Taraftarlarımız da bugün bayraklarıyla buraya kadar gelerek birliğimizi ve beraberliğimizi dünyaya haykırmaya çalıştı. O yüzden onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Futbol adına baktığımızda e, kazanmamız gereken, bizim için uzun zamandan beri haftalardır içeride galip gelememek ve iyi oynayamamanın verdiği bir psikolojik problem vardı. Ama bugün itibariyle yirmi dört tane yakın şut atmışız. otuz üç tane e, gol girişimi için orta yapmışız. iki tane topumuz direkten dönmüş ve iki yarısında da istekli, arzulu, futbol adına güzel şeyler yapan bir Denizlispor vardı. Eksiklerimiz var. Daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Çalışacağız. Denizlispor camiasına hak eden, o formayı hak eden futbolumuzu sahada sergilemeye devam edeceğiz. Bundan sonra inşallah bu şekilde devam etmek için var gücümüzle çalışmaya da devam edeceğiz. Hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum.